Öyle oyunculardan herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Erdeniz. Bugün Rust'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz diyorum. En son bir tane sapık takımı geldi dedi. Ondan sonra videoyu sonlandırdım. Almadılar. Yani almadılar derken ekledi, konuşmaya almadı, geri zekalı. Neyse ben tek başıma zaten gelişiyorum. En son neler yapmışım bakalım. 250 250 böyle bir şey. Lazer sight'ta bulmuştuk. 5 tane yemek burada yedik. Bir tane klot. Dandik seksi kulübem. Kapı koydum. Şifre koydum. Devam edelim. Ha, evet. Burada bir odun spawn olmuş. Güzel. Kendi evimi yapacağım ama ilk önce şey de lazım. Furnace lazım. Demir kapı koymamız lazım. Furnace için de biraz göt lazım. Bakacağız yani. Bu bölüm furnace yapmaya çalışacağız. Bir dahaki bölüm demir kapımız hazır olur ve evi yaparız bir üçüncü bölümde. Ya devam yani. Bakacağız. Bu bölümü furnace kaç dakikada yapabiliyorsak yapacağız işte. Furnace neler ister? Bakalım. Furnace. Stones'umuz toplarız. Wood'umuz var. Low grid full. Oo. Oh, oh. Evet arkadaşlar, tarihi bir an gerçek. Helal olsun. Bir tane oç geldi. Gel lan gel. Bekir. Vurma lan. Lan bak elim titriyor şu kapışmalarda be. Umut pardon, sana da bakamadık. Geri zekalı. Ölürsün böyle. Ne diyor lan? Kusura bakmayın, çok mutlu oldum. Ellerim de titredi. Helal olsun be. Uf be Umut. Helal olsun lan Umut. Ne diyeyim lan? Helal olsun. Arkadaşlar server'ı açıyoruz. <laughs> Uf. Çok mutlu oldum. Çok. Aşırı mutlu oldum. Anlatamam şu an sevincimden furnace yapıyoruz be. Ah. Neyse, delirmenin anlamı yok. Neyse ben Umut'a pazartesi günü parayı veririm. 45 liraymış. O zaman 22,5 vereceğim Umut'a.
Tamam güzel abi. Artık evimi bir siktir edin. Artık kendi serverımızda videolarımızı çekeceğiz. <laughs> Ayak sesi duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz? Neyse. Şu an acayip mutlu oldum lan. Of. Video birazcık bok oldu, kusura bakmayın. Yazamadım bak, sevinçten yazdım bak. <laughs> Biraz klot toplayalım. Mıtarık be. Umut be, helal olsun. Ah. Ya. Domuz. Nereye kaçıyorsun lan? Adam gelmesin. Sikerim. Bize klot lazım. Dur bak. Bir şey Stone Age'de atmıştık. Tavuk. Tavuğu severiz. Yaratandan ötürü. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Of be, artık videolarımız da dediğim gibi yeni serverımızda olacak. Umut ikimize admin evi yapacak bir tane var ya, öküz gibi. Ondan sonra arkadaşlar server'ı, ya server açtı. Yani server açacağız ya. Hemen server açtığımız gibi bir tane kısa bir video çekeceğim. Server'a bakacağız. Ek bölüm olacak yine. Ondan sonra IP'sini veririm. Buradan bizi izleyen herkesi serverımıza bekliyoruz. Geçmiş olsun. Şuradan da odunları toplayalım da. Odun şart yani. Artık ne kendi evime çıkacağım. Allah Allah. Artık sapık vakti. Yani şimdi bu videoyu bitirdikten sonra Umut'la daha ben ayrıntılı bu işleri konuşurum. Herhalde bu akşama kadar video hazır olur. Ay, video diyorum. Server. Bugün ayın 22'si arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken bilmiyorum ayın kaç oluyor. 24'ü 25'i falan. Hatta 26 bile olabilir. Bakacağız yani. Ne oluyor lan? Arkadaşlar video çöktü. Geçmiş olsun. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.